Erzincan'da Keşiş Dağları'nın eteğinde bulunan e, Yedi Göller bölgesine geldik. Burası bu mevsimde yaklaşık e, on beş yirmi santim buzla kaplanıyor. Biz de bu fırsatı çevirerek buz patenimizi alıp kross motorlarla zorlu yolları aşarak gel-, geldik. Geldiğimize de değdi. Buz üstünde çok güzel, eğlenceli vakit geçirdik. Erzincan coğrafi bakımdan yüksek dağlarla çevrili olduğu için, e, dört mevsimi bir günde yaşayabiliyoruz. sekiz on metrenin üstünde kayıyorum arkadaşlar. Altında sekiz on metre su var. Yaklaşık bir on beş santim buz var. Erzincan'da, Yedi Göller'de doğal buz keyfi. Huu, çok iyi ya. Evet arkadaşlar, burası Erzincan, Erzincan. Woohoo!